Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün Squid Game'in 3. sezon fragmanı ile ilgili değerlendirmelerimi yapacağım. Squid Game dizisinin 3. sezon fragmanı 27 Haziran 2025'te yayınlanacak final sezonu öncesinde izleyicilere çarpıcı ipuçları sunuyor. Fragman diyalogsuz yapısıyla görsel anlatımı ön plana çıkararak Gi-hun'un yaşadığı içsel çatışmaları ve oyunun karanlık atmosferini etkileyici bir şekilde yansıtıyor. Fragmanda dikkat çeken unsurları değerlendirelim. Birincisi Gi-hun'un içsel mücadelesi. Fragman Gi-hun'un yaşadığı suçluluk duygusu ve kararsızlıkla başa çıkma çabasını gözler önüne seriyor. Özellikle onun tabutta sunulması karakterin ruh halini ve oyunun acımasız doğasını simgeliyor. Bir diğeri yeni oyun dinamikleri. Oyuncuların rastgele mavi ve kırmızı takımlara ayrılması oyunların stratejik yapısında önemli değişiklikler olduğunu gösteriyor. Bu durum izleyiciler arasında saklambaç veya ölümcül laser tag gibi yeni oyun teorilerinin ortaya atılmasına neden oldu. Duygusal anlar, biliyorsunuz bir anne oğul vardı ve bunlar farklı takımlara düşmüşlerdi. Ve bir de fragman sonunda duyulan bebek ağlaması dizinin duygusal derinliğini arttırıyor. Bu gibi sahneler izleyicilerde güçlü duygusal tepkiler uyandırmış. Şimdi izleyici tepkilerinden bahsetmek istiyorum. Hem Netflix Türkiye yorumlarının altında hem de Netflix uluslararası fragmanların altında yaptığım analiz sonucu bir değerlendirme bu. Fragman izleyiciler arasında büyük yankı uyandırdı tabii ki. Birçok kişi fragman sessizliğin ve görsel anlatımının yarattığı gerilimi övdü. Özellikle bebek ağlaması bu son kısımdaki izleyicilerde derin bir etki bırakmış. Bazı izleyiciler dizinin bu sezonun önceki sezonlardan daha da karanlık ve duygusal olacağını belirtiyor. Sonuç olarak Squid Game 3. sezon fragmanı dizinin final sezonunun hem duygusal hem de gerilim dolu olacağını gösteriyor. Gi-hun'un içsel çatışmaları, yeni oyun dinamikleri ve duygusal sahneler izleyicilere unutulmaz bir sezon vaat ediyor diyebiliriz. 27 Haziran'da Netflix'te yayınlanacak yeni sezonu kaçırmayın derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.